UBOX 4G kamera kurulumu. Öncelikle kameranın kurulumu için telefonumuza yüklediğimiz uygulamaya kayıt olduktan sonra uygulamayı açıyoruz ve telefonumuzun konum ve Bluetooth ayarlarını açıyoruz. Ardından ürünümüze kutu içeriğinden çıkan anlaşmamız olan sim kartı kamera çalışmıyor iken takmanız gerekiyor. Not olarak kameranın takılacağı yerdeki şebekenin verimli bir şekilde sinyal verdiğinden emin olalım. Aksi takdirde kameranız ya hiç bağlanmayacaktır ya da sürekli bağlantı kopukluğu kurulumunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Kutu içeriğinden hafıza kartı çıkmamaktadır. Temin ettiğiniz hafıza kartınızda kamera çalışmıyor iken takınız. Aksi takdirde hafıza kartını ya görmez ya da görse dahi ileride hafıza kartınız hata verecektir ve hafıza kartınız bozulabilir. Hafıza kartı olarak Class 10 özellikli bir hafıza kartı kullanmanız gerekiyor. Kurulum için ürünü panelin hemen yanındaki on-off butonundan çalıştırıyoruz. Ürünün çalıştığını önündeki gösterge ledinden anlıyoruz. Eğer ledi yanmıyorsa şarjı olmayabilir. Çalışması için en az 2 saat şarjda tutmanız gerekiyor. Her ihtimale karşı kurulum için ürünümüzü reset butonuna sistem reset sesini duyana kadar basılı tutalım ve kamera önündeki bulunan gösterge ledinin sabit mavi renkte yanmasını bekleyelim. Gösterge ledi mavi renkte sabitlendikten sonra kamera üzerinde ya da kutu üzerinde bulunan beyaz etiketteki QR yani kare barkodu telefona yüklediğimiz UBOX uygulamasını çalıştırarak cihaz ekle butonuna tıklayalım. Ardından 4G cihaz kurulumu butonuna tıklayalım.
Insert the SIM card, install the camera, install the antenna, then power on the device.
Sonraki adımda mavi ışık yanıyor kutusunu işaretleyip sonraki butonuna tıklayalım.
The blue LED
Bu adımda telefonumuzun kamerası açılacak ve belirttiğimiz yerdeki QR barkodu okutalım. Sonra yüzdelik kısma geldikten sonra kurulum %3-4'lere geldiğinde kurulum tamamlanmış olacaktır.
Camera installed successfully.
Camera installed successfully.
Fully charge the camera at first use.
Fully charge the camera at first use.